Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 3 Nisan 2025 Perşembe Çorum Sungur'da canlı hayvan pazarındayız. Hayvan pazarındaki büyükbaş bölümünün çekimlerini yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, elimizden geldiği kadar kurbanlık piyasasında çekimler yapmaya gayret ediyoruz. Ama denk geldikçe de dana, düve, inek piyasasını, yani bütün hayvanların çekimlerini yapmaya gayret ediyoruz. Şu anda kurban yaklaştığı için kurbanlık çekimlerine ağırlık veriyoruz. Burada bu ben kamyonu çekiyorum, insanları çekiyorum, hayvanları çekiyorum, çekim yapıyorum. Burada gördüğümüz hayvanlar kapalı kurbanlık 400'er kilonun üzerinde 120 diyorlardı. Burada gördüğümüz geçen senenin kurbanından kalma yukarı Alagöz'den, Çankırı Kızılırmak yukarı Alagöz'den geçen sene kurbandan kalma 135'er bin lira diyorlar. Şöyle de devam ediyoruz çekimlerimize. Bu danalar kimin abiler?
Haydar'ın orada.
Bu danalar kimin? Evet, burada iki tane dana var. Bunlar da kurban oluyordur ama tabii ki sahiplerini göremedik. Sahiplerini görürsek fiyatları alacağız. Burada iki tane buzağlı inek var. Selamünaleyküm. Bu inekler kimin acaba? İnekler sizin. Fiyatlarını alabilir miyiz abim? Hayırlı işler.
100'er lira.
100'er lira diyoruz. Biri erkek buzağlı, biri dişi.
Yok, ikisi de buzağı. İkisi de dişi.
İkisi de dişi. O zaman taze buzağı.
Taze buzağı.
İkisi de dişi buzağlı. 100 lira diyoruz. Bunlar yerli melezi hayvanlar.
Aynen.
Ortalama sütlerde 3-5 kilo buzağı doyuracak sütleri var.
Yok, 7-8 kilo verir.
7-8 kilo verir mi?
Verir.
Kaçıncı buzağlar bunlar abi?
Birer buzağı.
Birer buzağısı 100'er bin lira diyorlar. Pazarlığı var. Devamı var mı bu hayvanların?
Var.
Bir telefon numarası alalım. Bu hayvanlar ayarında soranlar oluyor. Hayvan soran oluyor.
532 542 71 38.
532 542 71 38. 7-8 kilo sütü var. İlk buzağlar yanında dişi buzağı 100 bin lira istiyoruz. Pazarlığı da var.
Var.
Daha da devamı var.
Aynen, aynen.
Teşekkür ederim abicim.
Teşekkür ederim.
İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Sağ olasın. Sağ olasın. Var mı abim hayvanımız? Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Var mı hayvanımız?
Bunlar kapaklı.
Kapaklı, evet. Kaç tanesi abi? Nereden başlıyor? Onlar senin mi?
4.
İnek.
İnek sizin. İnekten başlayalım o zaman, gel. İneğin buzağısı? Arabadaki buzağı. Evet değerli takipçilerimiz, ineğimiz genç inek. Sakin sakin. Şöyle güzel bir buzağı var. Gel bakayım. Buzağı erkek buzağı. Maşallah diyoruz. Maşallah diyoruz. Erkek buzağılı ineğimizin sütü ne kadar abi?
10 kilo veriyor.
10 kilo sütü vardır herhalde.
Yeni buzağı.
Yeni buzağladı. Buzağı ilk buzağı mı ikinci mi?
İkinci.
İkinci buzağı. Fiyat ne diyoruz?
Fiyat 110 lira.
110 lira diyoruz. 10 kilo sütü var. Buzağısı erkek buzağı. Güzel bir buzağısı var. Pazarlığı var. Kurbanlık danalara başlayalım. Kurbanlık danalarımız, kapalı kurbanlık danalarımız ortalama benim gördüğüm kadarıyla 450'şer kiloya yakın mı?
Ya.
400 kilonun üzerinde. Fiyat ne diyoruz abi?
110 abi.
110'ar bin lira istiyorlar. Şöyle görmüş olduğumuz gibi kapaklı kurbanlık dana. 110'ar bin lira istiyoruz. Pazarlığı da var dedik. Devamı var mı abi?
Var var.
Devamı var kapaklı kurbanlık.
Murat Gürgil.
Eyvallah abim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Allah cümlemizden razı olsun. Bunların devamı varsa telefon numarası almak isteriz.
Yok dayı.
Tamam. Teşekkür ederim. 110'ar bin lira istiyoruz. 400 kilonun üstünde kapaklı kurbanlık danalar. <clears throat> Hayırlı işler, kolay gelsin.
Fuat abi diye
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ha şunu arkadaşa ver.
Bunu sattık.
Hı hı.
Ne olarak sattık? Kurbanlık olarak mı?
Bu gebe abi.
Gebe. Kaç aylık gebe abi?
Bunun bir ayı var abi.
Bir ay var. Kaçıncıya gebe?
İlkin abi.
Kaça sattık?
108 abi.
108'e.
Hı hı.
Evet, ilkine gebe bir ayı kalmış.
Hı.
108 bin liraya satılmış.
Evet.
Alan satan hayrını görsün. Bereketli üretimler yapsın inşallah. Tosun kimin?
Tosun da benim abi.
Tosun kurbanlık.
Kurban oluyor.
Tosuna ne diyor abi?
Tosuna 125 istiyorum abi.
125 istiyoruz. Kurban oluyor. Canlı kilo yaklaşık.
Canlı ne gelecek abi? 500 gelir ya. 500 550 o civarda gelir.
Canlı 500-550 gelir. 125 diyoruz dedik.
Hı hı. Bir şey de veren olmadı.
Başka hayvanımız yok şu anda.
Yok, iki tane.
Hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Eyvallah, kolay gelsin. Nuh kardeşim hayırlı işler. Var mı hayvanımız?
Yok abi.
İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Abim fiyatlarımızı alabilir miyiz? Hayvanlar size ait herhalde.
Hayvanlar bize ait değil abi. Bunlar almışlar, bağladılar buraya.
He.
Şu kuyruksuz dana bizim.
Hangisini?
Aha huyna.
207'ye mi? Çekmedi abi iyi de.
Çek çek. Çek çek bunu çek.
Var mı hayvanımız?
Çek. Lan ne korkuyorsun?
Tamam çekmeyeyim abi. Var mı hayvanımız? Yok abi çekme. Abi çekme diyor. Çekme diyeni. Çekme diyeni çekmeyeyim. Var mı hayvanımız? Sağ olun, Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Merhabalar abi, kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet değnekçi abi hayırlı işler.
Evet. Değnekçi geldi.
<laughs> Kolay gelsin, kolay gelsin. Evet arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı işler.
67.
İşiniz rast gelsin. Kaç aylık bu düve abi?
Bir yaşında var ya.
67 diyoruz. Bir yaşında yoktur abi. 10 aylık falandır.
Devam emiştir de eli kulağında.
Yani 10 aylık falandır. Bir yaşında yoktur da.
Ne diyorsun emmi? 67. 67 lira.
67 bin lira. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
2,5 lira. Mehmet abi sen bazen işi. Vallahi 2 yap la 2,5.
Aslan abi var mı hayvanımız?
Bizim iki tane var ya.
Evet abi. Bu ikisi.
Buna 70 istiyor, buna da 70 istiyor. Şunu da 53'e bizim oğlan almış.
53'e almış. Bu ne? Boş.
O boş bir kısır inek.
Kesimli inek.
Ha kes.
53'e almış.
Evet.
Evet. Buna kaç istiyor abi?
Buna 70 diyor, buna da 70 diyor.
70 diyoruz. Bu dana kaç aylık?
Bunlar 12-13 aylık yani bir yaşında ancak var.
1 yaşına yakın.
Bu bir buçuk yaşında vardır.
70 bin lira istiyoruz. Bu da 1,5 yaşında vardır. İkisi de 2026'ya kurban olur.
Şunu da 53 liraya aldı.
53 liraya aldı. Bu kurban oluyor mu?
Belki bilmiyorum. Dişini açmadık ya.
Boynuzlarına baktığımız zaman
Olması lazım.
Atmış herhalde, buzalamış ya.
Olur olur.
kurban olacak gibi gözüküyor.
Aynen.
53'e aldı arkadaş.
53'e aldı arkadaş.
Teşekkür ediyorum abi. İşin rast gelsin. Hayırlı günler olsun. Allah razı olsun. Recep abi de işine mi bakıyorsun?
Nişanı var mı diye bakıyorum ya.
Var mı? Evet, kurban oluyor. 53'e alınmış.
Yasin kar istemez. 2000 lira kar yaz. Aslan abi. Ben de satacağım abi, onu kesmiyor. Kar alma, kar alma.
Gelsin, kârsız olmaz.
Kaç lira? La kar alma. Yanlış anlama da Alaca'dan buraya 1000 lira kar alma.
Vallahi yapacak.
Kar alma.
Kârsız olmaz.
Geri geliyor.
Olmayan bir işini yap. Al git artık ne olursa olsun. Hadi.
Ne yaptınız? Bitti mi pazarlık?
1000 lira.
Ha, tamam, bir hayırlaşın o zaman. Evet. Buzağı yapmış mı bu?
Bir buzağı yapmış abi.
Bir buzağı yapmış, kapalı kurbanlık. 54 liraya alındı. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun. Mehmet abi pazarlığınızı çekemedik. Bunlardan başka hayvanımız var mı?
Sattık sattık. İki de ineğimiz vardı, sattık.
İki de ineğimiz vardı. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin abi. Evet. Değerli takipçilerimiz, iki kişilik kurban olur bu yani. 54 bin liraya alındı. Tabii ki satılacak.
Onun yanından geliyorum zaten.
Bunlara 70'er diyorlar. Bunlara bu 53'e alınmış bu. Sizin mi arkadaşlar bu hayvanlar?
Yok abi, bizim değil.
Tamam, hayırlı işler. Vay kardeşim, ne var ne yok.
İyilik abi, sen nasılsın?
Allah'a şükür, hamdolsun. Çalışıyor mu?
Çalışıyor abi, çok şükür.
Allah kolaylık versin. İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Evet değerli takipçilerimiz. Pazarımız dışarıdan kalabalık gözüküyor ama şu an için biraz sakin. Çekmediğimiz hayvanlar varsa ikinci bölümünü tamamlamaya gayret ediyoruz. Sakin. Selamünaleyküm. Kardeşim sizin mi bunlar? Tamam, kolay gelsin. Evet, devamında küçük baş varsa küçük başlara bakalım. Selamünaleyküm. Abi düveye ne istiyoruz? İnek mi bu, düve mi?
Bir sefer doğurmuş inek abi.
Bir buzağı yapmış inek diyoruz. Ne istiyoruz?
Bu ne istiyor abi? 70 diyor.
70 diyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, bir buzağı yapmış inek 70 bin lira istiyorlar. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Pazarımızda küçükbaş oldukça az. Bakalım inşallah küçükbaş çekebilirsek. Onlar yok değerli takipçilerimiz. Yine de geçelim. Değerli takipçilerimiz, küçükbaş pazarımıza gelmiyor diyebilirim. Şöyle gördüğümüz gibi. Sakin. Burada 3-5 tane var ama sahibi başında yok. Küçük oğlaklar var. Bakalım orada bir iki tane hayvan var ama pazarın tamamını özellikle çekmiş bulunuyoruz şu anda. <clears throat> Küçükbaş çekmiyorsun diye düşünen takipçilerimiz için pazarın tamamında boş da olsa çektik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Gençler ne yaparsınız? Bekliyoruz. Var mı hayvanımız abi?
Hayvanımız var. Bahattin Bey'in davarları var.
Bahattin Bey fiyat vermiyor. Bahattin Bey her zaman çekmek istiyoruz ama düşüyor.
Fiyatlar düşüyor. 6.000 7.000'e düştü.
6000 7000'e düştü. Bunlar ne abi? Sizin mi bunlar?
Evet.
Keçi, dişi keçi.
Keçi. Dişi keçi.
Ne istiyoruz ona?
Bana 8 lira diyor.
8.
Şu tokularda 6'şer buçuk diyor.
Ben 5 diyorum. Sen niye 8? Ha ben 5'er
Tohumlara.
Sen beşer diyorsun canım.
Ben 5'er diyorum.
Evet, fiyatları düşürmüş Bahattin abi.
Ben 5'er diyorum, 5'er.
Bu pazara niye küçükbaş gelmiyor?
Üretim kalmadı.
Üretim kalmadı, küçükbaş gelmiyor. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Gençler Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Bu düveler kimin? Fiyatını biliyoruz mu? Kaça alınmış ya da? Hiç bilmiyoruz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz. Kardeşim ne istiyoruz bu ineğe? Buzasıyla beraber 80 diyoruz. Evet. İneğimize buzasıyla beraber 80 diyorlar.
Hacı ne diyorsun hacı? Hayırlı ailesi. Videoya çıkalım da haftaya seyredek.
He, ne var ne yok merhaba.
İşiniz rast gelsin. Merhabalar abiler. Allah razı olsun.
Sana kart verdiler mi? Düğüne gelecek mi?
Verdiler abi, verdiler.
İyi, ne var ne yok, nasılsın?
Evet değerli takipçilerimiz, pazarda yağmur yağıyor, yağmur var. Yağmur dolayısıyla da pazar dağılmaya başladı. Bu dakikadan sonra Bu dakikadan sonra çekimi kapatacağız. Aldın mı?
Yok, başkası almış.
Şimdi kaç alınmış?
Bilmiyorum kaç almış.
Evet. Kaç alındı? 90'a. İyi bakalım. 90'a alınmış gördüğümüz gibi bir tane kurbanlık. Videomuzu sonlandırıyoruz burada. Desteklerinizi bekliyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Yağmurdan dolayı videomuzu kapatıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.